Merhaba arkadaşlar. Buket'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Şöyle hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizin, uymayanlar evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Her zaman şunu söyledim, söylemeye de devam edeceğim. İlahi adalete teslim edin, bedduadan uzak durun. Çünkü er geç tecelli edecek bir sistem içerisindeyiz. Rabbime teslim edin diyorum. Herkesin bayramı şimdiden mübarek olsun. Güzel bir bayram atlatın. Sevdiklerinizle huzurlu olduğunuz daha nice de bayramlar görelim hep birlikte diyorum. Şimdi ee, kolektifin yüreğindeki sıkıntı her neyse ona güzel rehberlik etsin niyetiyle kapattım ben. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle gördüklerimi aktaracağım sizlere de. Bir ayı daha bitirdik ve gerçekten bayrama da erdik. Daha nice e, bayramlara da erdirsin Rabbim sevdiklerimizle huzurla. İç dünyana baktığımda koca bir göz var. Sen şimdi diyorsun ki ben gideceğim teyzemgillere ama o teyzemgillerin gözü benim üstümde kalacak. Ben biliyorum. Neden? Çünkü senin bir haksızlığa uğradığın iç dünyandaki çatışman çıkmış. Buna ister imza, iş, iş fırsatı, anlaşma, miras satma, mahkeme boşanma, artık kendince ne bilmem. Ama bu senin yüreğinde iz bırakmış bir konu ve gündeminde bu. Dolayısıyla da acabaların var ve sen bu acabaları çok da net bir şekilde şey yapıyorsun. Nasıl yapsak diyorsun. Nasıl çözeceğiz diyorsun. Bir şekilde senin hayatında aslında şimdi bu imzaları uzağından gelmiş desem çok da değil. Çünkü aile içerisinde bir insan senin etrafında pervane olmuş. Seni sakinleştirmeye çalışıyor gibi, sana iyi gelmeye çalışıyor gibi. Kesinlikle. Şimdi laflar gelmiş, ardı ardına laflar gelmiş. Sen hatta şemsiyeyi öyle büyük açmışsın ki benim üstüme üstüme gelmesin bu laflar, yeter. Sizi duymak ve görmek istemiyorum demişsin. Biri de zaten senin aile bireylerinden birisi de sana bu konuda oldukça destekçi. Yani en kötüsü eşin tarafıyla kavga ettiğin sorunların varsa bile e, burada senin tarafından da birisi yelpazesini açmış, seni de kolluyor, merak etme. <coughs> Şimdi bak ne güzel yolların açılmış. Son yirmi gündür, son bir aydır Aslında son bir aydır. Burada şey halindesin. Ben bu sıkıntıyı nasıl aşabilirim? Ben bu sorunu nasıl çözebilirim? Artık ayak seslerini duymaya başlamış insanlar. Yerinde saymaktan kalkmışsın. Tarihler yakınlaşmış olabilir. Bence burada bu arada e, şu gördüğüm E harfi var. Bu, bu bir. İki insan seni başının üstünde tacı yapmış. Bu iki. Senin tek başına değil iki insandan da destek aldığın çıkmış. Önce karşında iki yüzlü bir insanla bir konuşma yapmışsın ve anlamışsın ki bu insan sana her an bir darbede bulunabilir, bir kazık atabilir, af buyurun, bir e, dürüst davranmayacak. Sen bunu hissetmişsin ama bak çok e, herkesin hissedebileceği bir şey de değil bu, biliyorsunuz değil mi? Senin hayatında aslında hayatındaki kişi ile alacağın yoldaki o güvensizlik o kişiye karşı adım atmanı sağlamış ve tam olarak da zaten o kişinin e, eksiğini görmeni sağlamış. Sen de eşeğini sağlam kazığa bağlamaya çalışıyorsun burada bu vesileyle. Karşı tarafın bir açığıdır diyemiyorum. Bak, karşı tarafın açığı değil o. Karşı tarafın art niyeti sana nasıl zarar verebilir niyetini görmüşsün. Çünkü iyi görünüyor sana. İkilem yapmış olduğunu fark etmişsin. Bu herkesin her zaman anlayabileceği bir şey değil. Ne mutlu ki Allah'ın sevgili kuluyum önüme düştü dediğin bir şey yaşamışsın. Bununla alakalı büyük oranda e, korumaya almışsın. İki kişi de senin bu konuda özellikle neyi öğrendiysen, ne yapmaya çalışacaksa o insan e, bildiğin destekçin olmuş. Şimdi birisi seni öyle bir boşalt, yani karşındaki insanın elini boşaltmışsın. Bak çok net, e, hiç beklemezken eline bir koz verdiği için işler senin e, çıkarın doğrultusuna dönmüş. Sen bayağı hadi bakalım şimdi hodri meydan deyip böyle bileklerini ovuşturuyorsun. E, ve bu durum yaşanmış ve zaten bak tam gözü de orada alıyorsun, biliyor musun? Böyle sudan çıkmış balık gibi kalan bir insan haline dönüşmüş bir insan var. Sadece bu ilk celsesi ise bile en büyüğünü kazanmışsın. İkinci kısmı da birazcık vakite ihtiyaç var. Bana kalsa Nisan'ın ortasına kadar da gider bu arada. Ee, hani bayramı temiz, keyifli ya da huzurlu atlatmanızı sağlayacak güzel bir gelişmeyi elde etmişsiniz. Düşünsenize işiniz yoktu ama e, işe girdiniz. E, bayramüstü harçlığınız oldu cebinizde. Oh be, çok mutlusunuz. Yani Hızır yetişmiş mi burada yetişmiş gibi bir görsel o aslında. O yüzden ne olduğunu siz bileceksiniz. Fakat gelişmenin olumlu olduğunu da net gösteren bir açılım bu. Hayrınızın e, hani hayrınıza olmuş aslında. Hayrını da görün yani. Onu söyleyebilirim burada. E, bunun dışında şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Gerçekten de e, Çok da güzel bir e, yüreğinize göre <laughs> bir, bir haber geliyor çünkü. Şöyle bir kuş uçmuş ve tertemiz, misler gibi de oh be dersiniz. Laf milletin ağzı boş durmuyor. Yani sen e, bu burada bir millet var. Sana göre kimler bilmem. E, bu konuyla alakalı ilgililer ama onu biliyorum. Ve bu insanlar nasıl fiskos yapıyorlar? Bildiğiniz dedikodu kazanı dönmüş. Ama böyle sizin hoşunuza gider bu dedikodu kazanı. Size asla dokunmayacak, nazar asla değil. Milletin dedikodu yapıp da böyle şaşkınca sizi konuşması ya da insanların birbirine sizin bu davranışınızı anlatması hoşunuza gidecek. Şöyle göğsünüzü kabartıyorlar. İş yerinde bir başarınızı mı anlatacaklardır? Nisan'ın sonu gibi görünüyor burası. Size zarar veren değil, gönlünüzü hoş eden konuşmalara şahit olacaksınız. Resmen küllerinden doğan bir insan gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şu insan çok büyük, güçlü bir insan. Şuradaki iki tane insanı zaten ablukaya almışlar gibi. Şimdi burada da bir taraf var gördüğünüz üzere. Konuşan bir kişi ama onu da aslında burada destekleyen iki kişi var. Burada şimdi sağda solda insanların tarafı olduğunu ve ortada siz ikinizin kaldığını görüyorum. Bu konuşmalardan sonra ikiniz ortak mısınız bilmem. Sizin taraf sizi destekler, karşı taraf karşıyı destekler. Burada iki taraftan da güzel desteklerle iki kişinin yol alışı var. Yani aşk bekliyorsanız bu sıkıntılardan sonra aslında herkesin kendi tarafının desteklediği, beğendiği, onayladığı, tamam dediği bir şekilde sıkıntı etmekten ziyade mutlu olmanızı sağlayacağı bir görsel içerisinde buradaki açılım. O yüzden derim ki hadi bakalım gözünüz aydın. Ne de güzel e, olmuş. Ne kadar da güzel e, durum görünüyor derim. Açıkçası burada. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Gerçekten arkadaşlar bir mala, mal, para, bir eşya, para karşılığı olan bir bir şey. Bilmiyorum size göre ne olduğunu siz biliyorsunuz. Ona kavuşmak e, durumu var burada. Resmen ona karışmak durumu var yani. O yüzden <clears throat> ben şunu söyleyeceğim size. E, işiniz gereği ya da buradaki uğraşınızdan sonra alacağınız bir miras durumuysa almışsınız gibi duruyor. Ha yok bizim mirasımız, o zaman bu sizin hak, hak edişiniz, yani zamlı alışınız paranızı. Mülk, para bilmiyorum. Çok net keyifli duruyorsunuz burada. Net yani. Bunun daha lamicimi yok. Öyle bir duruş açıkçası diyebilirim burada da bu konuda.
Ne güzel bir yol açılmış ve yüzünüz de gülüyor burada arkadaşlar. <clears throat> Bak şimdi. Şurada açılan hiç dokunulmayan yer güneşiniz. Nereden? İşten. Nedir? Para, bereket. Aslında huzur. Yani şöyle huzurdan kastım herkese para e, mutluluk getirmiyor. Hatta bu konuda ikiye bölünen <laughs> insanlarımız var. Yani mutluluk getirmiyor. Mutluluk kaynağı demeyelim ama huzursuzluk kaynağı parasızlık, onu diyelim. Öyle orta yol bulalım. Belki sadece seni para mutlu etmeyebilir. İstisnai durumlar var. Kimisi için mutlu edecek. Çünkü o olmadığı için zaten huzursuz şu an. O olsa bu huzursuzlukları yaşamayacak gibi durumlar. Hayatlar herkesin bambaşka. Öyle yani uzaktan konuşması kolay oluyor derken her türlü ihtimali düşünmek lazım. Bak şimdi aşamadığını sandığın bir iş durumu yaşıyorsun. Fakat öyle de güzel bir aşıyorsun ki burada önün açılmış resmen. <laughs> Ne güzel bak ya. Şöyle diyor arkadaşlar çünkü. Belirsiz sandığın noktada önüne gelecek olan bir bereket durumunu var ki bu seni nasıl önünde güneşini açıyor, doğurtuyor. Güneş doğmuş burada. Güneş doğacak buraya yani. Sen ne kadar kaygılı olursan ol, buradaki güneş senin hayrına doğacak diyor. O yüzden derim ki senin hayatında güzel dönemlerinin artık parasal anlamda en azından olduğu kesin. Haricinde şunu söyleyeceğim. Ee, gerçekten yalnız evliliğindeki gücü eline alışın öyle bir net ki bak ayağını koymuşsun, ben buradayım diyorsun. Bir yere gitmek için, bir karar vermek için, iki kişiyi anahtarını üstüne alıp üstüne oturmak için. Gerçekten böyle evliliğinde bam bamsın yani aldığın kararları karşı taraflarla alakalı işte iki taraf için belki bilmiyorum. Az önce gördüğümüz seni seni destekler, senin tarafın onu destekler, onun tarafı diye bir görsel vardı. Bunu evlilikle olarak değerlendirirsek bile eş de dinler artık eşini. Ee, karı koca buradaki insanların mutlu olacağı net. Ayak direttiğiniz bir konuda başarı elde edersiniz özetle. Anahtarınız çok net yanı başınızda duruyor çünkü. Onun dışında şunu da söyleyeceğim. Arkadaşlar şöyle bir durum içerisindeyiz.
Diyorsunuz yani. Bak şurada ma, para karşı paranızı alıyorsunuz. Milletin aile ortamındaki konuşmaları da aslında evliliğinizdeki para konusuyla ilgiliymiş gibi duruyor. Hani az önce işte gururunuz okşanır konuşacaklar falan demiştim ya. E, orası sizin gerçekten gülüp geçeceğiniz bir şey. Siz kendi paranızı evlilikle ilgili olan kısmınızda ne yapacakları ile ilgili yapılan yorumlar sadece tebessüm ettirmiş, güldürmüş, dalga geçmişsiniz yani. O yüzden burada aileden yana evlilikle ilgili o kadar çok net e, para konularında huzura erdiğinizi göstermiş ki. Yani şu karışıklığı aşmış, sonunda böyle dimdik ayaklar üzerine durmuşsunuz. Karşınızda da iki parça para duruyor. Yani bunu artık tabii siz ne demek istiyorsanız öyle değerlendirin ama parasal bir konunun önünüzü e, net açtığı kesinleşmiş artık diyor burası. Şimdi bak, inatçısın dediğin dediksin ama bu tavrın sana iş yerinde kazanç sağlar. İnatla dele dele aşa aşa sıkıntı ettiklerinin üstesinden gele gele hallettiğin bir süreç içerisindesin demiş. İnatçısın ama güneşin doğmuş burada senin artık. Bu inat senin hayrınadır demiş. Bilemiyorum nasıl ilerleyecek. Öyle de bir paraya dönecek ki bu işler. Bilemiyorum dediğin, güneş mi doğacak, ay mı çıkacak dediğin arada kalışlarının sonuna gelmişsin. Paraya çıkacak arkadaşlar bu yollar. Evliliğinle ilgili direttiğin noktada, çünkü çatışma yaşıyorsun, diretmişsin, ayak diretmişsin, inat etmişsin, tartışmışsın ama günün sonu nasıl ilerleyecek? Ben burada direttiğin nokta her neyse anahtarını da alıp paşalar gibi gidiyor oluşunu görüyorum. Yani aslında senin yanı başında da eşin varsa eşin de seni paşalar gibi dinler. Sen de yoluna bakarsın sevgili arkadaşlarım. Net yani burada. Orasını öyle de bir kesin net çizgiyle ben karar verdim peki diyecek eşin. O kadar hiç ikiletmeyecek yani. Öyle bir sıkıntılı süreçleri geride bırakmışsın ki bu atla da hani devede kulak kalacağı için eşin hiç ikiletmeden peki deyip yanına gelir burada diyor arkadaşlar. Önünde de iki parça paranın önüne düştüğünü görüyorum. Yani rızkın aslında senin de kimseler de göz koysa bile alamadı. Sonuç sana yine o para düştü. Çünkü zaten rızık, kimsenin rızkını kimse yiyemiyor. Böyle sofra kuruyorsun. Öyle hiç beklemediğin bir insan gelip alıveriyor. Diyorsun ya ben de fazla yapmıştım, acaba yazık mı olacak? Hop zil çaldı, bak biri geldi. Vardır onun nasibinin sahibi. Bekle. O yüzden diyorum ki bugünlük benden bu kadar. Her zaman şunu söylüyorum. Ee, beddua ile kendinizi hiç yormayın. Gerçekten onun nasibinde olan, nasıl ki nasip e, uzaksa derler ya, uzaksa gelecek, ufaksa büyüyecek derler kısmet için. Öyledir bu işler. Rabbim kararladı ya sabır. Sağlığınla sınanma da çok şükür dediğimiz günler olsun bu günler. O yüzden arkadaşlar gerçekten e, eden bulacak ya sabır, hiç kendini, gönlünü kurtlarla doldurmayasın, huzurunu bozmayasın diyorum. Herkese güzel bir bayram diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.